Merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hoşgeldiniz. Şimdi bir tane daha kısa bir video atacağım. Cadılar Bayramı zamanında markete uğramıştık. Öylesine çekmiştik. Yani böyle bir market videosu gibi değil de öylesine çektiğimiz bir videoyu paylaşmak istedik. Çünkü karantinadayız, işte yapacak hiçbir şey yok. Eski videoyu buldum. Onu paylaşmak istedim. Yani çok da bir şey yok ama işte böyle Cadılar Bayramı konsepti falan oluyordu markette. Onları çektik birazcık. Böyle izleyeceğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Beğenmezseniz de sorun yok. Beğenirseniz de mutlu oluruz. Teşekkür ediyoruz. Hepinize güzel karantina günleri.
Tabii ki de.
Merhabalar arkadaşlar. Bugün Amerika'da bir markete giriyoruz. <laughs> Evet, bal kabakları sezonları açıldı. Ciddi olamazsın.
Evet. Şimdi içeri giriyoruz. Bir tane dondurma alacağız bu arada. <laughs> Ya bu sepete ne gerek?
O zaman bunu bırakıyorum ya.
Evet.
<laughs> Acılı vazgeçti ondan.
Taşım.
500 milyon tane yoğurt çeşidi var. Sanki sanırsınız bütün Amerika yoğurt yiyor.
Kanka iki tanesi 4 dolar diyor. Alalım, bir şey diyeceğim sana.
Ne?
Beni de çek. Bak. Cheese cream.
Yani.
Alsak mı? Sen sever misin?
Aa,
Alalım mı?
ne o?
Hiç yok. <laughs> Bulduk kanka.
Yine bir amca faciasıyla karşılaştık.
Bahane arıyor.
Yere kusmuk dökülmüş. Evet, Amerika'da Halloween başlıyordu.
Kafana geçir onu şimdi.
Geçirecektim ama altı böyle. <laughs> Yakışıyoruz değil mi?
Çok. Bayağı yani.
Ay. Ne Baran? Ne yapsın? Tam kapat, ne yapacağımızı olay.
Ne bağırıyorsun sen de be? Üf, sok kafayı içeri. Bugün kavga çıktı bizim okulda bedende.
Arka camı aç. Arka camı aç.
Bize bağırmıyor değil mi?
Aa.
Emin misin?
Gözlerinden yaşlarını sileceğim.
Yaşlarını da.
I got the one I got that Sunday for you. 505. I got the Sunday for you. You already got the
Thank you.
Got your car receipt coming right now.
Kaç saat önce hazırladılarsa erimiş. Thank you.